Arkadaşlar buradan Galatasaray dostlara, arkadaşlara sesleniyorum. Şu galibiyetle ilgili bak şöyle muhabbetler yapacaklar size. Ya yerden kalkmadınız, ya hep sürekli yattınız, sürekli savunma yaptınız falan filan.
Yetsin.
Arkadaşlar sen Liverpool'u yendin ya. bir milyar euroluk takımı yendin sen. Yendin, bitti, maç bitti baba. Düdük çaldı. üç puan Galatasaray'ın. Bitti o iş.
Aynen öyle. Ve, ve bak.
Ben ister yerde yatarım, ister yerden kalkmam. Zaten tempo sıkıntısı var. Bizim ligimizle Premier Lig'in temposu aynı mı Allah aşkına? Bak hepsine kramplar girdi. Çok normal. Çok normal abi. En dünyanın en üst düzey liginin lideri şu anda adam ya.
Aynen. Yani basketbolda N B A neyse Premier Lig futbolda o, oranın şampiyonluğu yendin sen.
Dünyada o. Oranın şampiyonu, geçen senenin şampiyonu.
Hiç öyle öyle yendin, böyle yendin.
Bana kimse anlatmasın baba.
Hiç kimse anlatmasın.
Kimse.
Hikaye.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şampiyonlar Ligi resmi hesabının paylaşımını görüyorsunuz.
Ve sana, ve sana bir şey, bir ek daha yapayım. Senin yakaladığın pozisyonlar onların yakaladığından daha net.
Daha net tabii canım. Onların pozisyonu doğru düzgün ya.
Karambol marambol hep Liverpool'un yakaladığı pozisyonlar.
Ama ben bu kadar dikine oynayan bir futbol takımı görmedim abi.
Acayip takım abi.
Yani hepsi mi dikine oynar? Van Dijk'ın attığı toplar, yani biz uzun zamandır bu futbola hasret kalmışız be.
Evet ya.
O şey hakikaten Türk futbol.
Hakem de çok iyiydi.
Abi Türkiye böyle takımlar gelsin işte. Ben ne dedim? İşte o yüzden Şampiyonlar Ligi istedik. Siz de mesela oynayabilseydiniz o ligde size de böyle rakipler gelecekti. Belki siz de bunlarla daha heyecanlı, daha güzel futbol sergileyebilirdiniz. Çünkü iyi takıma karşı otomatikman oyuncular farklı motive oluyor.
Senden korkarlar abi.
Heh. Değil mi?
Şimdi artık sen bir, sen bir korkuyu saldın şu anda.
Gözdağı verdin şimdi. Atletico Madrid gelirken biraz eyvah diyecek buraya gelip.
Yendiler Atletico Madrid üç iki bunlar.
Doğru yendiler.
Yendiler. Yani Atletico Madrid gelirken diyecek ki ulan bunlar Liverpool'u yendi baba diyecekler. Biraz daha dikkatli oynayalım diyecekler yani.
Hayır.
Böyledir bu işler abi. Ve bu arada Galatasaray takımı da kendine güveni geldi. Hem
Peki hepimize bir güven gelmedi mi? Mesela şimdi Fenerbahçe'de diyordur ki aa bir dakika ya biz de bir canlanalım demiyor mudur?
Bak çok doğru diyorsun ama buradaki en önemli şey en önemli şey ne biliyor musun?
Herkese örnek oldu bu aslında. Osimhen'i okuyacağım biraz.
Okan Hoca dersini iyi çalışmış.
Evet.
Hatalarından ders almış. Çünkü biz ne dedik? Abdülkerim, Davinson, Singo, Jacobs değil mi? Savunmanı sağlam tut ki.
Evet.
Ki Jacobs, Jacobs bugün yani bence sahanın en iyisi birisiydi.
en iyilerinden biri. İki, iki bekle. İki bekle. Singo da iyiydi, Jakobs da iyiydi.
İki bekle.
İkisi de çok iyiydi.
Aynen öyle.
Yani çünkü Liverpool sürekli kenar oyunu
Abi böyle bir şey olamaz ya. Israrla geldiler, geldiler sıfırını inip orta yaptılar. Israrla bak kaç bin defa yaptılar bunu ya. Ya dedim hiç merkezden gelmiyorlar. Yani hakikaten İngiliz futbolunun özelliklerinden bir tanesi o. Sürekli sıfıra inip içeriye kesmek. Bunu abi defalarca denediler, defalarca denediler. Fakat müthiş bir Jakobs performansı ve müthiş bir e, Singo performansı izledik. Yani oralardan hiç açmadılar. Yardımlaşma gerçekten üst düzeydeydi. Onu söyleyeyim takım içi yardımlaşma. Merkezi zaten öyle bir kalabalık tuttuk Galatasaray. Yani şut vursan da oradan girme ihtimali yok. Öyle bir e, pozisyondu. Ve tekrar söylüyorum. Ya Osimhen bir pozisyonda Yunus'a bir tıklasa tak iki sıfır.
İşi bitirecektim.
Yani eski güçlü, kuvvetli Osimhen olsa şu gün bugün bambaşka bir şey konuşuyor olabilirdik. Ve rezil etmiştik biz İngilizleri. Bak rezil olup gitmişlerdi. Adam zaten son şey, lig maçını kaybetti.
Heh. Ma- şuradan okuyayım. Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge, bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir demişti Ali Sami Yen. Rahmetle analım ve gerçekten işte aynı bu söylediği sözlerdeki gibi Galatasaray Türk olmayan bir takımı yendi. bir Ekim gününden bugüne Ali Sami Yen'in izinde şeklinde bir paylaşım yapmış Galatasaray.
bence başka müthiş bir paylaşım olmuş gerçekten.
Gerçekten çok duygulu. Müthiş.
Mutlaka abi. Babacığım bak Galatasaray bugün Avrupa'nın hatta dünyanın en iyi iki takımından bir tanesini yendi. Bana kimse bir şey atmasın abi.
Aynen öyle. Evet, bu arada gerçekten gösterilen ilgi daha da çoğalıyor. Her dakika çok teşekkür ediyorum.
O zaman bir müziği versin ya bir şampiyon. Ver ya.
Şampiyonlar Ligi müziği.
Ya ver ya.
Şampiyonlar Ligi müziği dinleyelim. Söyle ya.
Caner ver bir.
Ver biz de çay içelim seninle o ara.
Salah, Salah böyle yaptı ya.
Biz de, biz de seninle çay içelim o ara.
Salah böyle yaptı ha.
Vallahi ben de içeyim.
Ha?
İngiliz çayı.
Abi Salah böyle yaptı ya.
<laughs>
Ha çay. Bir maç oynamadı. Üç tane doksan dakika oynadı. Ben Galatasaray futbol takımının böyle mücadeleyi yıllardır izlemedim. Gerçek anlamda söylüyorum. Herkes savaştı. Yani hatta pozisyon da bulduk. Liverpool'dan daha çok pozisyona girdi. Daha net pozisyon yakaladı topu kaptarak. Ama takım yoruldu. En son ayaklar böyleydi baba.
Evet ya.
Ama böyleydi. Çift bacakla yatıyorlardı böyle artık. Anladın mı? Ne yapsın abi? <laughs> Yani bunu tutan da Sanchez, Torreira falan yani.
Evet.
Yani en çok koşanlar.
Bu seviyelere alışkın adamlar ya.
Tabii yani.
Abi şöyle düşün, şöyle düşün. Galatasaray'ın fizik olarak en iyi iki tane oyuncusu kimdir desem, bir tanesine Barış Alper dersin, bir tanesine Osimhen dersin. Barış geberdi abi.
Evet.
Geberdi abi adam.
Tebrik ediyorum, yürekten tebrik ediyorum. Ya böyle mücadele edin, canımızı alın bizden. O seyirci bunu istiyor. Kazanırsın, kaybedersin, önemli değil. Biz ne dedik? Liverpool'dan gelecek puan veya ekstra puanlar.
Şu anda altın aldın, altın.
Evet ya.
Altın. Şu anda aldığın şey altın.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin favorisini yendi.
Evet.
Ve kaç tane de net gol kaçırdı. Hani sadece mücadele değil. Benim aklıma şu geliyor.
Abi
Eğer Galatasaray hep böyle oynarsa, böyle mücadele ederse neden bir çeyrek final olmasın?
ya tempo farkını,
Neden bir yarı final olmasın?
Emre, Emre
Benim
tempo farkı.
Tebrik ediyorum. Gerçekten helal olsun. Gerçekten Galatasaray hem sevindirerek ağlatmaya hem de acıdan ağlatmaya devam ediyor. Doğru yolda. Oynatmadı. Resmen bak ne dedim? Oynatmamaya çıkacaksın. Galatasaray bugün Okan Buruk'la oynatmamaya çıktı ve galip geldi. Bu kadar. Bir tane attı, kapandı. Yerde yattı, kalk diyen yok. Efendim korner atışına gitti üç dakika. Bunlar ayıp değil abi. Bunlar ayıp değil. Bunlar futbolun profesyonelliklerinde var. Şimdi mesela gelmiş bir tane Fenerbahçeli kardeşim chatten yaz. Abi Galatasaray top mu oynadı? O yatarak oynuyor. Sen de yat oğlum.
Fark, fark etmez ki abi.
Sen de yat oğlum. Sen de yat. Sen de yat, Liverpool'u yen. Herkes yatsın. Yatmakla yeniliyorsa yatıp yenelim. Böyle yatmak mı olur ya? Ulan Davinson Sanchez'in dili kramponunun dişine değdi be. Torreira ya helal olsun kardeş, bak ben bu kadar bir adam tanıdım. Biblo'dan daha küçük bu Torreira ama aslan gibi yüreği var, aslan gibi. Sağda kendini sağa sola paramparça ediyor. Tekme mi yiyor? Tekmeye kafa. Kafa mı yiyor? Kafasını tekmenin altına sokuyor. Kramponun vidasına sokan bir adam. Bu takımın bu mücadelesiyle bu takımın dünyanın hiçbir yerinde başarısız gelme ihtimali yok. Bu takımı yenerken de biraz tabii ki böyle şeyler olacak. Oyunu profe... Mesela İlkay oyunu o kadar güzel yerlerde soğuttu ki. Abi ben böyle bir şey görmedim ben. Şakayım ya ben gerçekten inanılmaz duygular içerisindeyim. Hani bu takıma bu kadar futbol oynatmadan yeneceğimizi düşünsen bir Galatasaray veya bir spor yorumcusu veyahut da bir sporun içinde bulunan bir adam. Abi Liverpool'a top oynatmadım. bir milyar dolarlık takıma ya. bir milyar dolar.
Kimse bu kadar beklemez abi.
Yok Salah girecekmiş. Yok iki bin yirmi ikide en son Salah yedek kaldığında sonradan girmiş. altı dakikada hat-trick yapmış. Ne yapıyor oğlum ya? Salah tükürükle boğarlar o statta. O statta futbol oynamak kolay mı? Şunun sesini kapatın artık ya. Yani o statta futbol oynamak kolay değil Oğuzcuğum.
Abi şimdi,
Anladın mı? Ne Salah'ı ne efendime söyleyeyim Gakpo'su ne başka bir şey.
şimdi abi e, yayınımızın hatırlatmasını da yapalım.
Allah senden razı olsun ya. Ya bu Torreira nasıl bir adam oğlum?
Erden Timur abi orada. Erden Timur, Torreira ile Mertens'i aynı uçakta getirmişti ve orada aslında Galatasaray'ın bir tarihinin başlangıcı oldu.
Bir de düşünebiliyor musun? Aynısını iki uçakla getirmiş. Yine kar. İki tane jet kar. Abi beni seveceksen böyle seveceksin. Adelen kopacak. Adelen kanayacak.
Savunmanın arkasına çeken Adalen'le otuz metre defans at- depar atacaksın. Belki sakatlanacağını bile bile bir topa yetişeceksin. Veya Van Dijk hücuma çıkarken sakatlandığını bile bile Van Dijk'ın peşinden koşacaksın. Bazen gerçekten evlenemeyeceğini bile bile seversin ya. İşte sevgi budur abi. Bazen yetişemeyeceğini bile bile koşan benim takımımın oyuncusu demek ki takımının formasını ve camiasını seviyordur. Bugün Galatasaray takımında Galatasaray camiasını, taraftarını ve formasını, armasını sevmeyen bir oyuncu söyleyebiliriz. Koş! Ulan ben İlkay'ı City'yle bu kadar koşarken görmedim ben. Ben İlkay'ı City'yle bu kadar koşarken görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Vallahi görmedim. Billahi görmedim. Ben İlkay'ı bu kadar koşarken görmedim.
Çünkü o aidiyet var abi İlkay'da.
O aidiyet değil işte. O arkanda o ordu var.
E tabi o zaten var da.
Bak o arkanda o ordu var. O ordu başka bir ordu. Hazırlıyor. üç senedir şampiyon oluyor. üç senedir efendime söyleyeyim pankartlara bakıyorsun inanılmaz. Gösterilere bakıyorsun müthiş. Oyuncu tepkisi muazzam. Oyuncu övgüsü muazzam. Oynatıyorlar işte. Oynatıyorlar. Buraya yatmaya gelen oyuncuyu bile oynatıyorlar.
Ya bugün e, özellikle bugün yani Galatasaray taraftarı inanılmaz bir seviyeye ulaştı abi. Ya belki e, bir desibel rekoru vardı Galatasaray taraftarına ait. Belki onu bile egale etmiş olabilirler. Bir
Wirtz. Arkadaşlar, arkadaşlar.
İshak, Ekitike neler var daha.
Şimdi Galatasaray'ın Liverpool'u yenmesi değil ha gözdağını veren. Asıl gözdağını veren Galatasaray'ın Liverpool'dan gol yememesi. Bakın beyler, dünya üzerinde alın maçların bitiş skorlarına göre bakın. Kaç tane maç bir sıfır bitiyordur ya? Oranlaması nedir? Sen dünya devinden, belki de şampiyonlar, belki de bu kupanın sahibinden gol yemedin oğlum sen. Bak bu kupanın belki de, yani bence en büyük favorisi. Bu kupanın en büyük favorisi, iki üç tane favorisinden bir tanesi.
iki üç. Tabii tabii.
Bence benim kanımca en büyük favorisi. Ya ben Liverpool'dan final bekliyorum.
Öyle bir kadroya da sahip zaten.
Ben final bekliyorum. Sen bu takımdan gol yemedin. Yani bu gözdağından daha fazlası. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Sana hazırlanacak takımlar da öyle hazırlanacak artık.
Liverpool'u yenen Galatasaray olarak bakacaklar.
Öyle bir sıkıntı var. Şimdi buraya Liverpool Frankfurt'tan beş tane yiyen Galatasaray diye geldi. Aldı ağzının payını gitti. Yok A V M gezdirmiş sabah. Yok efendime söyleyeyim Muhammed Salah dinlendirmiş. Yok santraforundan on tane gol istemiş. Sen ne istiyorsun dayı? üç tane şut atamadı senin santraforun. Adama zebillah gibi çöktü. üç harfli gibi ağzını ısırdı Davinson Sanchez adamın. Davinson dövüyor. Apo'ya gidiyor. Apo dövüyor. En son diyor ki kendimi kenara atayım. Oradan bizim öbür Singo çıkıyor.
Bu arada
Singo var ya kürdan yapar hepsini. Ben sana söyleyeyim. Sanchez'e göre daha genç.
abi
Daha dinamik. Ya bir bak. Bak.
ilk yarıda Gakpo'yla
Bu Singo'yu alın diye yalvardım burada. Kim aldı? Galatasaray aldı. Sonra da bana diyorsunuz ki ya, ya buradan barın barın bağırdık Singo'yu alın. Deli misiniz? Başka hiç tane ne iş var? Böyle bir oyuncu boşta kalabilir mi? Ne verin istiyorsanız verin dedik.
sen Akanji'yi almayın diye resmen yalvardın burada.
Akanji'yi almayın diye bağırın barın bağırdım. Galatasaray taraftarı bile orada bana dedi ki ya abi dedim deli misin Akanji, manyak mısın Singo falan. Abi siz ne anlatıyorsunuz ya? Şu Singo'dan üç tane al. Çin Seddi yemiş yani. Çin Seddi halt etmiş. Singo'dan bir tane daha al. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Singo'yu hava savunması sistemi olarak koy bir tane ülkeye, yemin ediyorum füzelere kafa atar bu herif. Hava savunması ya, hava savunması ya. Ya hava savunması ya.
Galatasaray'da bir ara vermişti bu Avrupa'daki güzel maçlarına.
Çok uzun bir ara verdi.
Geçen sene bir Tottenham filan.
Ama Galatasaray İngiliz takımını seviyor. Manchester'ı deplasmanda yeniyor.
Doğru.
İçeride Tottenham geliyor. Bana demesinler oyuncu değiştirdi.
Evet.
Bugün Salah oynamadı. Adamların değeri bir milyar euro.
Yok.
Bana kimse yedekle geldi. Chelsea'yi düşündü. Hafta sonu filan demesin.
Yok, bugün öyle bir durum yok.
Yendik mi? Yendik. Dünya şu an İngiltere. Futbolu icat ettim diyen İngilizler, yorumcular, herkes bugün Galatasaray'ın galibiyetini konuşacaklar. Futbol sadece futbol değil. Böyle milli maç gibi görelim yani.
Aynen öyle.
Böyle sevinelim. Herkes de tebrik etmeli. İnşallah Perşembe akşamı da Fenerbahçe'de.
İnşallah tabii.
İnşallah Sam Samsun'un maçı var değil mi?
Var var.
Samsunspor'da. Devam arkadaşlar. Ne kadar puan toplarsak bir sonraki sene iki takım gitsin Şampiyonlar Ligi'ne. Şu keyfi biz daha çok yaşayalım.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi müziğini duyduk. Türkiye sınırları içinde ya. Şu müziği duyunca diken diken oluyor.
Aynen.
Başka bir seviye, başka bir maç, başka bir tempo. Hani keyif alıyorsun. Rakibi de izlerken bir şeyler öğreniyorsun.
Tabii abi.
Nasıl oynuyor, neden iyi oynuyor, neden kaçırdı, neden atamadı. Ama bu maçları koşacaksın abi. Şu amatör ruhu çıkaracaksın. Galatasaray'da bütün oyuncular Icardi bile elinden geleni koşarak, sonradan oyuna giren de herkes de dahil, şu amatör ruh çıktı ve sonuçta bu oldu. İyi oynadı. İkinci yarı daha net pozisyonları bulabilirdi. dört beş pas yapabilirdi. Yapabilirdi. Keşke yapsaydı ama işin karşındaki rakibin Şampiyonlar Ligi'nde şu an en büyük kazanma olasılığı olan takımlardan biri olduğunu unutmayalım.
Aynen. Yani o Opta'nın verilerine göre
Unutmayalım. Önemli yani.